Başladı mı?
Bir daha söyle bir daha.
Hı hı.
<laughs>
Rajbi Raj
Dur bekle ya, R sekiz alamadım.
Ben senin.
Rajbi man.
Hadi gel.
Rajbi. <laughs> Amına koyayım.
Neyse Dust'tan sonra Mirage'le devam edelim.
Yıllar esker Rajbi. Flash bir. Bakayım şu smoke hala gidiyor mu?
Ya şimdi ben çıkıp takamayacağım değil mi?
Gitmiyor.
Yok. No side.
Amına koyayım.
Oha.
Adam da reloader oynuyor. Hayır amına.
Rant'tan.
O ne lan? O boş hesap mı? Aynen. Clutch or kick hocam. Halil değilmiş la
Iy, cross'un yer, tuttuğu yere bak, yere bakıyor. Iy, rezil.
Halil daha bunlara alışık değil. Bunu yirmi bin elo'da yapan bile var kanka.
Ü.
Ama onlar herkese kafa atıyor yere bakanlar.
<laughs> Dene dene böyle deniyor değil mi?
<laughs> Yani dönmüyorlar kanka artık.
Kadim kadavra aldı ya.
Update gelmiş. Kanka sitede bu vardı. Bunu aldım. Smoke ver de konu smoke atak.
Anlamadım ki.
Kondan çıkacak vuracak sonra bize.
Ananı sikeyim. Oh.
Halil ağlama. Short geldi. Kon geldi. İzliyor ha.
İzliyorsa ben niye hayattayım?
I have a question man. Hala one way smoke var mı Windows'da?
Var.
Yok. Ama ben biliyorum bir tane.
Oğlum Golden Koi eskiden daha güzeldi lan.
Kanka şimdi çok parlak.
Çok parlak.
The fuck?
Onları sikeyim, nice oğlum.
Purple. Okay, G G.
Şimdi chat'e bak, chat'e bak, yazı gelecek. Gelmedi. Ağlamadı bunlar. Yusuf Zeus'unu almış. A site'da kanka. Herhalde. Beat yedi lan o. Nasıl yedi onu? Ayak da yedi. Bir canı var.
Oy lavuk beni ne güzel vurdu oğlum.
Şimdi.
Ağlıyorlar galiba şu anda.
Yusuf smoke şuraya.
Nereye at?
Ne attım oğlum direkt?
En ucuz bıçak ne kadar şu anda oyunda?
Kanka yüz... Sitelerde yüz dolar, şeyde daha ucuzdur.
Aynen gibi.
Bir tane konda var. One connector.
Sen nasıl burada Nova dörtsün lan?
Allah'ın ne?
Ben Nova dördüm oğlum dedim ya.
Ne zaman Nova dört oldun?
Mirage'de hiç kaybetmedim ki ben.
Vay mı?
<laughs> O zaman ilk kaybedişine hazır ol. <laughs>
<laughs> Aynen. Ya City'de alır yeriz bunları. Ya da dur rifle ç- oynarsak.
Bakayım yayın açabiliyor musun Twitch'te?
Kon...
Bir C S yayını aç açayım.
Aç aç.
Dur ben de açayım o zaman falan diyorum. Yusuf ne zaman yayına başlıyoruz lan?
Bakayım Stream'de bazen C S'yi algılamıyor.
Bilmem başlıyoruz mu?
Başlayalım. Kanka C S'yi şey olarak açıyorsun.
Ne yayını lan?
Ekran paylaşımı olarak açıyorsun. Yoksa açılmıyor.
Hmm.
O B S'te öyle yani.
Ekleyeyim o zaman. Tamam. Öyle yapayım. Ekran yakalama.
Ama alt, aynen alt tab falan yaptığında gözüküyor ama her şey.
Biliyorum biliyorum. Dur bakayım alt tab'da önemli bir şeyler var mı?
Şu arka tarafta artı on sekiz şeyleri kapat tamam.
<laughs> Dur dur.
Mid, bunlar mid'i almaya çalışıyor. Helal. Bir tane de kon var. Helal. Two short, two short.
Lan Palas? Palas one?
Kanka o adam nasıl herkese kafa atıyor lan?
Hayır oğlum adam Palas'ın dibinde.
Kanka bunlar ne amına koyayım ya? Silver'sınız, yolunuzu siktiklerim ya.
Oo, çok ağır çok ağır lütfen.
Kanka bizdekiler niye o zaman yarrak gibi oynuyor? Sıfır vurmuşlar.
Counter Strike. Yayın açtım herhalde.
Herhalde.
Bakayım bildirim geldi mi?
Bakayım bana gelmiş mi? Bana gelmedi.
Ya şey bildirim gelir de.
Gerçi benim telefonda bildirim gelmemesi normal.
Dur. Ekran geldi mi? Önemli olan o.
Adam da çıktı. Bakacağım dur.
Save S V P. Evet.
Ha, dur gelmemiş ekran. Gelmiş de kare gözüküyor. Window var bir.
İki var.
O ne kanka, short var. Aa, window short.
Kanka bu adam temiz değil amına koyayım. Kimse bana bu adamın temiz olduğunu söyleyemez artık bu saatten sonra.
Uy he.
Adam short'ta gizli. Adamın face hesabı bile yok.
Ben alacağım bıçağı buldum.
Wake up, guys, wake up.
Kes ya arabandı.
Bayonet Crimson.
Wake up diyorum.
Yok ya bu.
Field test mi?
Ya hangisi gelirse güzel bir float olması lazım.
Kapat yayını. Yayını kapattım ya.
Insta bir tane var, onun da şeyi var. Float'u güzel değil.
Hı, şey field test diyorsun değil mi?
Ya. Solda, Windows solda.
Aga ananı sikerim ya.
Kanka smoke, smoke bekle azıcık. Sırf short sürekli geliyor.
İçine gitti.
İçine mı gitti?
Adam ne yaptı oğlum?
Bir canı var o adamın. Duvardan yedi benden.
Lan bize yatım yokmuş.
Bizimki B kuruyor.
Lan bıçak taksana ona ama.
Rakipte bir savaş çıktı. Birbirlerini vurdular orada.
Nereden attı lan onu?
Short short short.
Short'tan bence.
Oyun çok fazla parlak olmuş ya.
Sen biliyorsun onu. Söyleyeyim mi kodunu?
Biliyorum biliyorum.
Ah.
Can you drop me, please, guys? Can you drop me, please? Can you drop?
Ya para mı var? İt.
Thank you, bro. Kill you, motherfucker.
<laughs> One way'ler var mı hala?
The bomb.
Şey one way diyorum şey.
Ne kanka?
Gerizekalı ya.
Eski smoke'lar çalışıyor mu?
Ya.
Çalışıyor.
Ya bazıları.
Ananı sikerim. Kaç yere. Side içinde vardı bir.
Too short, too short, too short.
Short, short, short.
Last too short.
Kanka bu adam Mevlana. Tamam kanka artık garanti hile kullandı bence. Sen de öldün. Sana scope tam hile kullanıyor full.
Where is the last one?
Rapor et.
Adamsın. Hangisi?
Kanka yeşil.
S S G.
Karşı yeşil.
Oh! Gördün mü?
Üçüncüleri.
Nereden nereye çıktım?
Hı hı. Bakmıyorum sana.
Galiba Windows'dan şey atladı short'a.
Ee?
Bu adam fullleyecek şimdi bak.
Helal olsun ama ben hala atlayamıyorum.
Ben arada kanka moment'ı tutturursam flash sallıyorum.
Bu sefer yemedi stairs'a geçmek.
Ha bak şimdi hepimize vuracak reis fulleyip.
Short var. One short.
Under stairs.
Connector.
Kanka site içi yüzde yüz var, buraya smoklamış.
Connector, connector.
Anne.
Connector and jungle.
Ha, bu adamlar temiz değil bence ya.
Dur dur.
Beni normal vurdu da.
No.
Bilmiyorlar beni. Sakin ol champ.
Gördü.
Tam var.
Amına kodumun çocuğu.
Diğeri nerede?
Jungle.
Biri şeyde. Şu, şu- şunu vurması lazım.
Arkadaşına sıkıyordu o değil mi?
Evet.
Niye peki?
Bilmiyorum, çatışıyor onlar.
O hile kanka, hileye sıkıyor.
Onun sikeyim.
Hileye sıkıyor amına koyayım.
Oo. Kim oğlum bu lavuk?
Hile kanka hile, aim lock kullanıyor direkt. Çocuğu.
Kafadan vuruşu yüzde yüz oğlum.
Bir de kanka yani hesap boş da değil anasını satayım. Ya boşmuş, bütün her şeyi satmış.
Benim şeyden sonra herhalde ikinci round'dan sonra açtı full.
Aynen zaten vardı oğlum onda. Diyorum ya bu adam temiz vurmuyor diye.
Aga diğer A W P kim? Very going green. Ya green senin yapacağın şey ya.
Ananı sikerim ama.
Kanka hani biri kullansa okeyim kanka ya sadece. Baksana niye? Gördün mü? Biri de kullanmıyor sadece.
İyi.
Şeyde kullanıyor, şu turuncuda da hile var.
Şu spike alın bakayım benden. Ver Şerif at bakayım bir tane ya parayı.
Ama bakıyorum. Bak.
Nereye attın lan? Hı.
Oradadır kanka, önündeydi.
Tamam buldum.
Uy, Eagle'ın mermisi ne güzel deliyor lan.
Scout almış. Tam sona iki hile kaldı.
on.
Stairs, stairs. Ananı sikerim ya. Kıracağım ekranı şimdi ha. Ulan yedi, yemediğim mermi kalmadı.
İbneler bir de şey oynuyor ha. Hani fullemeden sadece aim lock kaçıyorlar.
<laughs>
Onu da vuramıyor amına koyayım mallar. Yusuf atayım mı keleş?
Yok ya, Deagle daha iyiyim ben. on killim var. Büyük ihtimal sekizi Deagle şu an.
Ya o Deagle ki- round'undan sonra açtılar zaten.
Diyorum.
Uf.
Bak bıçladı.
Ninja ninja.
Kanka. Aa! Oğlum beni nereden vurdu? Görmedim.
Kanka adam zaten abi, sence önemli bir şey? Nereden vurdu?
Var vurdu.
Çıkmadan vuruyor.
<laughs>
Yusuf gene izlendin ha.
Yine hile geldi ya.
Hay Allah. Oğlum ayaklarım gözüküyor lan.
Ha. Ben de biri bizden açmış sandım. <laughs> Değilmiş yere bakarak dönüyor.
Ne yaptın lan ters?
Ya beni blokluyor kodum salağa. Ben de kafasına sık.
Tık.
Oha kanka.
Ananı sikerim. <laughs> Amına koyayım. Eyvah.
Ya, oto almış duvardan sıkıyor, haberin olsun.
Ele al dragonlar.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Sen arkamdan geldin.
Arkan geldi lan.
O adam tam midden geldi.
Şimdi adam çift beretta çekip yaracak hepimize.
Dur rakibi birazcık daha tilt edelim bari.
Çok geçti lan bir şey oldu. Yat ananı sikerim. Anne.
<laughs> Yattın kanka sanki bir tık.
Görmüyorum ki la bu. Duvardan vuruyor.
Ben gördüm mü kanka? Önemli olan görmemek zaten. Görüp ne yapacaksın?
Görsem hilenin anlamı mı kalır ama.
<laughs> Yani.
Oğlum noob'lara kadar böyle vurduysak biz bu adamlar yüzde yüz noob yani benim gözümde.
Görmeyeceksin ki. Yok kanka.
Hile olsa bile umurumda değil.
Aa geçemiyorum. Deli, deliğe sığmadım.
Bak H S yiyorum, hazır mısın?
Gel double. bir iki üç gel.
Araya, araya girerken ben.
Ananı sikeyim pardon.
Bak duvardan yiyeceğim ben.
Ananı sikeyim smoke'tan ölüyorum. Ya.
<laughs>
Dur kanka ben beni şurada vursun bekle. Burada bekleyeceğim. Buradan mı geldi la o?
<laughs> Ha deniyor bir de orospu çocuğu.
Kanka sen onu o vuruşun aynısını at onu sana atacağından Yusuf. Sticker.
H S mi atayım?
Karbon smoke kafa. Karbon kafa da okey.
He oldu ya benimki.
Karbon kafa da okey.
Oğlum adam mid'e çıktığı gibi öleceğim ben. Al. Oto almış adam. Duvardan duvardan vurdu.
Tamam intikamını alacağım.
Nasıl ayırdım hocam?
Bekle bekle. Çık oradan ananı. Deliğe sığmalı lavukta. Bak şimdi. Ananı sikerim baitlersen dur. Ay. Huhuhu.
Oğlum biri de değil hadi. Hadi bir de neye çıkalım bence vururuz.
Gel.
Neydi elimizde <laughs> patlayacak gibi bir his var. Hangimiz banyo?
İlk önce ben ban yiyeyim.
Olmaz ya lan. Bak bak bak.
Sus sen bir çıkamadın sanki.
Allah dedi dedi.
Götün yiyorsa bir çık oradan hayatta kal bakayım hadi.
Aldım.
Ya. Vay amına koyayım ya.
Bak yine. Vurayım mı onu Yusuf?
Vur sticker.
Vurdum bak. Beat attım ona. <laughs> Ne yapıyor burada?
Burada mesela sövsem.
Böyle bir şey olmaz oğlum. Bu adam ban yemiyor amına koyayım.
Ban yiyebiliyorsun.
Bu adam ban yemiyor.
Yani. Hayır, Türkçe söyleyebilirsin. İngilizce söyleme. Ben ölmeye gidiyorum.
Çık çık şuradan ya. Aa, gördün mü?
Diyorum ya oğlum, adam otoyla duvardan tarıyor direkt.
Gördün mü?
Bu da bu gam malım da orada çift berette bekliyor ya.
<laughs>
Hadi vurun da bitsin ya. Yusuf'un ovayı yapalım.
Evet Yusuf, ilk lose'unu aldın Mirage'da.
Onda da hile geldi oğlum. Ben bunu lose saymam.
<laughs>
Ben bunu win sayarım oğlum. dört K Deagle oynadım orada.
Merak ettim rankları neymiş.
Şaka gibi ya.
Ya oğlum ranklarını merak mı ediyorsun harbiden?
Evet.
Zamanı geçmiş yetenek grubunu yenilemek için birim rekabetçi maçı kazan.
Silver beş.
Yani ben şu an ranksızım.
Ranksız mısın?
Neyse.
Yusuf.
İzlediğiniz için teşekkürler. Yine bir hile vakasıyla şey olduk.
Hı, Yusuf'un rankını aldılar.
Aynen, büyük ihtimal çok oynamadım ya Mirage'de rekabetçi. Sürekli şey oynuyorsun oğlum, seçkin oynuyorsun. Şu stickerlar eklendi mi?
Kopenhagen iki bin yirmi dört ne?
Yeni Major
O yeni turnuva.
Soru işareti, soru işareti var.
işte.
Neyse, bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.